Merhaba arkadaşlar, ben Doğa. Evet arkadaşlar, bugün ikinci önemli duyuru video çekiyorum. Bunu ikinci kanalımda da arkadaşlar paylaşacağım. Bu önemli duyuru, yani ikinci önemli duyuru arkadaşlar videosunun şeyi hemen şurayı video bunu mesaj yazar da kesin mesaj atarlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim iki kanalım vardı. Our Channel ve Unstable Kararsız Doğa adlı kanal, pardon kanal. Arkadaşlar benim o kanalları ben artık kullanmayacağım. Evet. Arkadaşlar maalesef, çünkü benim arkadaşlar o kanallar duracak, video veya yüklemeyeceğim, yani kullanmayacağım. Benim zaten arkadaşlar hala taşınma olayları gerçekleşiyor, o yüzden arkadaşlar pardon arkadaşlar, yani o kanalımı kullanmayacağım. Kendi bilgisayarım olduğunda yeni bir kanal açacağım. Adı Dorella olacak. O kanalımı açınca abone olmayı unutmayın sakın. Her neyse arkadaşlar, duyuru videosu böyleydi. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Tabi arkadaşlar, diğer kanalımızda da artık video çekeceğiz yani. Onu sakın video çekmeyeceğiz olarak algılamayın arkadaşlar. Neyse. Bu son videomuz. Bye bye. Evet arkadaşlar, maalesef son video arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.